Buyurun Sayın ÖZKOÇ.
Söz isteyebilir miyim efendim?
Evet, söyledin, yöneticilerimiz söyledi.
Orta çağ zihniyeti dediniz. Milletimizin inancına dedim.
Din ve Diyaneti de birlikte.
Evet efendim.
Demedim, bakın tutanaklara.
Buyurun.
Dini. Öyle bir şey demedim.
Teşekkür ederim.
Demediğim halde dedi kabul ettiniz, evet. Demediğim halde dedi kabul ettiniz. Sizin takdiriniz taraf
Benim takdirim, evet Akbaşoğlu, Sayın Akbaşoğlu benim takdirim.
Arkadaşlar, değerli başkanım, değerli milletvekilleri, tabii bağırıyor, konuşuyor, kendi söylediklerinin altında ezileceğini bildiği için. Muhalefeti dinlemeye dahi tenezzül edemiyorlar, sabırları yok. Neden? Neler yaptıklarını kendileri biliyorlar. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nde Diyanet'in Bakanlığı'nı kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İlahiyat Fakültesini kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. İmam Hatipleri açan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Tamam. Kuran Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Arap dünyasında Haçlı seferlerinde dahi ezanlar minarelerde ezanlar okurken, Amerika orayı bombalarken Noel kutlaması yapan ve ben bu projenin eş başkanıyım diyen Türkiye Cumhuriyeti'nde bir tek kişi vardır. Adı Recep Tayyip Erdoğan'dır. Bir tek kişi. Burada telefonda, açın telefonlarınızı. 3 milyon 750 bin Müslüman katledilmiştir. Katledilirken televizyonlarda Amerikan askerlerinin ve bu projenin eş başkanı olduğunu söyleyen Müslümanların Libya'da, çocukların bombalarla İzmir'de kalkan uçaklarla bombalamasının önünü açan Recep Tayyip Erdoğan'dır. Siz mi bize dinle ilgili fetva vereceksiniz? Siz mi bize din konusunda akıl vereceksiniz? İlk önce kul hakkı yemeyin, Allah'tan korkun, ondan sonra gelin burada konuşun.